Şu ahşapları çok beğeniyorum. Tonu falan harika. Bir de bir diğer boyu var. Derinliği falan iyi gayet. Şunlar da çok güzel. Fiyatları görmeye çalışıyorum şu an. Göremedim. Şunların fiyatı 25 lira. Şunun fiyatı da 30 lira. Ama renk tonu falan gerçekten çok güzel. Ve şöyle tabaklar var. Bunun fiyatı da 90 lira. Güzel. Çukur tabak ama salata falan da olur ortaya. Şöyle bir kupa. Bu da 80 lira fiyatı. Şu tarz sepetlerden. Şunları çok beğeniyorum. Çok güzeller. Kaşıklık falan vesaire de olur ya da fırçalıklarınızı kullanabilirsiniz. Fırçalıklarınız ne ya? Fırçalarınızı koyabilirsiniz. Fırçalık bu oluyor. Şöyle hasır sepetler falan. Ay şunun rengi çok güzelmiş. Şu kupanın fiyatı 80 lira. Çok güzeller ya. Bu tonlara bayılıyorum. Şöyle küçük tabak 60 lira. Ve farklı tabii doku farklılığı var. Bu da aynı şekilde 60 lira. Şu kesme tahtaları da güzel oluyor. Bunun fiyatı 80 lira. Boyutu gayet güzel. Fiyatı için ideal. Şu da 80 lira. Şöyle bir kaşıklık. Her şeyde kaşıklık diyorum. <laughs> Aa şu çok güzelmiş. Böyle bir tepsi. Tepsinin fiyatı da 180 lira. Şu fincanları çok beğeniyorum. Bunların fiyatı 60 lira. Rengi dokusu falan çok güzel. Şöyle de tabakları var. Tabağın da fiyatı 60 lira.
Bu da aynı şekilde 60 liraya. Şunları göstereyim. Mutfakta yağdanlık falan olarak kullanılıyor. 80 lira. De şöyle yanları açık olan var. Da bu şekilde 100 liraya. Şöyle peçete yüzükleri dörtlü olarak 40 liraya. 90 liraya. Seramik muhtemelen. Şöyle. Şu sepet falan da çok iyi. Şu gold kaşıklar. Bunların fiyatı 50 lira. Onun gold'u biraz çiğ ya, onun gibi değil. O 90 lira. Şöyle gayet hafif bir sürahi. Fiyatı 100 lira. Şöyle. Bunun da fiyatı 200 lira. Çok güzel bu. Her türlü değerlendirilir yani. Şöyle ahşap askılıklar var. Bunların fiyatı 40 lira. Şunun mesela. Bu şekilde uzun kısa. Şunlar da çok güzel. 60 lira bunun da fiyatı. Oo, bayıldım buna. Bayağı kalın. Şöyle küçük ahşap kesme tahtası böyle mutfakta dekor falan olarak da kullanılır. 40 lira fiyatı. Şu da 80 lira. Dokusu falan çok güzel. De şöyle 80 lira. Ay, çok güzel olur ha. Balık şeyleri için sofralarına.
Şunun fiyatı 150 lira ve gerçekten çok güzel duruyor. Boyut falan iyi yani. Şu haziranlar zaten son zamanlarda bayağı beğeniliyor. Fiyatı 350 lira bunun. Ay, bu çok tatlıymış. Şöyle. Fiyatı 200 lira. Vallahi burada da var. Fiyatı 220 lira. Böyle biraz da tekstile bakalım. Fırsat köşesi. 40 liradan itibaren başlıyor. Şöyle bir model. Havluları falan, bunların rengi falan çok güzel. Şunu falan çok beğendim. Beğeniyorum yani. Online'da gördüğümüzde. Böyle. Gerçekten kırlente çok başarılı. Amber gördüysek hemen <laughs> yaklaşıyoruz. İnce etiketini göremedim şu anda. Fiyatı 100 lira. Şöyle çerçeveler var. Bunların da fiyatı 60 lira. Çok iyi. Duruşları bu şekilde. Yüzüklükler için kullanılıyor. 60 liraya bence çok güzel. Minnoş. Nişanlanacaklara tavsiye.
Şu an da bayağı iyi. Ay şu mumların rengi çok güzel. Hemen göstereyim. 16 lira bunların fiyatı bu şekilde. Şunu alacağım kendime. Benimle gelecek. 180 lira. Çok güzel. Şunun rengi çok güzel. Amber rengi var bende. 30 lira falan diye hatırlıyorum ama şu an o rengi yok. Şu az önceki kutuların küçüğü. Yani içine ambalajlı çikolatalar konulup güzel bir şekilde servis edilebilir. Özel zamanda. Öyle. Şunun fiyatı 80 lira mesela. Şunun fiyatı 280 lira. Yanlış görmediysem. Aynen 280 lira. Bence güzel bir dekor yine. Hemen hemen. Allah'ım bu çok güzel bir şey. Fiyatını söylüyorum 200 lira. Bence değer. Bir dekor alacak olsam bunu alırım. Mumlarımı attım oraya ben <laughs> yine. Şu 90 lira falan. Bir de kahverengisi vardı. 80 lira. Şurada fiyatı 90 lira. Yeşili harika bir zeytin yeşili 130 lira. Büyük boyları var. Şu yastık çok güzel. Yuvarlak. 120 lira fiyatı. Ben çok beğeniyorum bunu. Yeşille pembenin uyumu zaten çok iyi.
Departman 230 lütfen.
Bu şekilde bir de peluş bu sanırım. Peluş da 80 lira. Böyle dikdörtgen. Çok güzel. Arka yüzeyi farklı.
Şu da indirimde 30 lira. Şöyle bir kutu 45 lira. Bu. Şu fanusu size göstermek için şuraya kadar taşıdım. Bayağı ince bir camın fiyatı da 80 lira. Şu ayna 380 lira. Siyahlardan almıştım ben çeyizi, 21 santim olanı. Fiyatı 16 lira herhalde, bu onun bir tık küçüğü. Şöyle kaseleri var. 16 liraya. Özür dilerim, 20 liraymış fiyatı, 16 diye gördüm. 20 lira. Bu şekilde.
Hangi kattaydı? Bir kattaydı ama. Bir kattaydı ama kattan oradan aldılar sanırım ya.
20 lira şu yüzüklük, çok tatlı.
Tekrardan merhabalar. Mağaza gezim şimdilik bu kadardı. Aldıklarımı hızlıca göstereyim sizlere. Şöyle bir tane bulut yastık aldım. İçi puf puf, çökmüyor. Gayet de sağlam. Dış kumaşı keten. Zaten şu renkleri çok seviyorum. Arka tarafı da bulutu andıran bir şekilde saksı renginde. Şunu çok beğendim. Etiketi bayağı uzun yapmışlar. Böyle bir terlik sandalet aldım. Bunu orada denemedim. Nasıl olur diye çok merak ettim açıkçası. Benim ayağım ince ve 6,5 giyiyorum. Yani 36,5. Bu 37. Kalıbı normal. Bir tık küçük denilebilir. Dediğim gibi denemedim. Acaba nasıl olur falan da gayet de güzel oldu. Hani çıkar mı olmaz mı? Sonuçta şu arkasındaki şey yok. Çok sevdim. Hem plajda da hem de günlük kullanılır. Bir de her gittiğinde peçete alanlardanım ben. Bu da 10 liraya düşen peçetelerdendi. Şöyle bir mum aldım. Böyle ikili satılıyor. 15 ya da 16 lira. Bayağı, bayağı da uzun yani. Rengi falan fresh pembe. Çok güzel bir tonu var. Şu en sevilen fincanlardan, yani gerçekten çeyiz döneminde beklediğim nadir parçalardan diyebilirim bir leopar aşığı olarak. Gold'u da zaten çok güzel. Son zamanlarda stokta yoktu. Yani pardon, son zamanlarda stoğa geldi. Uzun bir süredir stoğa yok. Geldiği zaman da anında tükenen fincanlardan. Almışken iki tane alayım istedim. Beni en çok mutlu eden parçalardan biri diyebilirim. Sonra şu Take Your Time fincanı. Yani bu da fincan ama bunda çay kahve içilir ama bunda içilmez yani, bayağı büyük. Bunda şey olur. Yenilebilir çiçekler var ya, çok güzel olmaz mı öyle renkli suyun içinde falan, yani görsel olarak şu kalp bence güzel olur. Bu şekilde ben içime sinen bir alışveriş yaptım. Özellikle şunlar. Ben çok mutluyum ya. <laughs> Çok şükür. Şimdilik alışverişim bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağı yorum olarak bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.